Herkese merhabalar. Oran ve orantı konumuzla beraberiz. yedinci sınıfta öğreneceğimiz bu konunun içerisinde seninle beraber Tonguç Erhan oranı göreceğiz, orantıyı göreceğiz, doğru ve ters orantıya bakacağız ve orantı sabitini öğreneceğiz. İşte biz bunların temellerini aslında altıncı sınıfta oran konusunu öğrenerek atmıştık. Birimli ve birimsiz oranı da öğrenmiştik. İşte oran demek mesela A'nın B'ye oranı, A'nın B'ye bölümüyle aynı şey demek. Bu da bir orantı aslında. Bunlara bakacağız seninle beraber ve öncesinde tabii ki bu temellerden önce planımız, programımız süper bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Ve buradaki temel kaynağımız da altıdan yediye hazırlık setimizden hemen sana ödevini vermek istiyorum. Buradan hemen setimizi çıkartalım. üç tane kitabımız var burada. Burada altıdan yediye hazırlık kitabımızdan sayfa altmış sekiz yirmi bir arasını çözmeni istiyorum. Ve burada matematik kısmında sayfa altmış sekiz yirmi bir arasında, altmış sekiz yetmiş bir arasında pardon. Buradan test biri ve test ikiyi yapmanı istiyorum. Hadi bakalım o zaman süper bir şekilde dersimiz başlasın. Oran ne demek Tonguç biliyor musun?
Oran işte neren ağrıyor, oran ağrıyor, oram ağrıyor falan. Onun gibi bir şey.
Allah senin iyiliğini versin. Evladım dangoz musun? Oran dediğimiz şey aslında iki şeyin birbirine bölümü. Aslında oran bölüm demek. A sayısının B sayısına oranı diyor ya. Bu aslında. Sil bunu. A sayısının B sayısına bölümü diyor. Birazcık kafa karıştırmak için oran diyor. A bölü B işte bu kadar. A bölü B'dir A sayısının B sayısına oranı. dördün ikiye oranı. E dört bölü iki. E üçün on beş oranı. üç bölü on beş. Bu kadar kek, gerçekten basit o bir soru diyoruz.
Çok basit bir konuymuş hocam ya. Benim de zaten maç vardı, gitmem lazım.
Evet, tebrik saçmalama.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bir torbadaki mavi renkli bilyelerin sayısının kırmızı renkli bilyelerin sayısına oranını sil, bölümü yaz direkt. Bunu bölümü bir bölü on üç. bir bölü üçtür. Torbadaki kırmızı bilyelerin sayısının tüm bilyelerin sayısının falan filan. Tonguç'um bir kere e, mavi e, hemen şöyle söyleyeyim. Demiş ki mavilerin sayısının kırmızıların sayısına oranı yani bölümü eşittir kaçmış? bir bölü üçmüş. Ha. Torbadaki kırmızı bilyelerin sayısının tüm bilyelerin sayısına oranı demiş. Şimdi şöyle düşünelim Tonguç. Bak mavi bilyeler bir ise kırmızı bilyeler kaç olacakmış evladım benim?
üç.
O zaman mavi bilyelere biz bir kat diyelim Tonguç evladım benim. Kırmızı bilyelere bak kırmızı yazıyorum burada senin için havalı olsun diye.
Wow.
Kırmızı bilyelerde üç kat diyebilir miyiz evladım? Çünkü bir bölü bir bölü üç.
Evet.
Şimdi o zaman hemen söyler misin bana? Toplam bilyelerin sayısı, tüm bilyelerin sayısı kaç kattır?
dört kat.
Süper zekisin. Gerçekten olağanüstü bir beyne sahipsin.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla kırmızı bilyelerin sayısının tüm bilyelerin sayısına bölümünü soruyor bize. Hemen söyleyeyim. üç bölü dört. üç bölü dört. İşte cevabımız bu kadar basit ve kek diyoruz. Aslında bölüm demek oranı anladık. Şimdi geldik orantıya.
Orantıda da iki ya da daha fazla oranın eşitliğine biz orantı adını veriyoruz Tonguç'um. Oranlar A bölü B ve C bölü D ise mesela bunların birbirlerine eşitliği A bölü B'nin C bölü D'ye eşit. Böyle havalı bir şey. Bunlar önemli değil. Önemli olan mesela
Amacınız sadece iş, işleri zorlaştırmak hocam, siz matematikçilerin.
şu mesela bir orantılı Tonguç'um bak şu oranla birbirine bölümüyle şu oranın birbirine eşitliği. Aslında iki tane kesirli sayı birbirine eşit gibi düşünebilirsin. Peki ben burada x'i nasıl bulurum biliyor musun? X'i bulabilmek için taktiklerimiz var. Bak dikkat et. üçün dörde oranı dokuzun bilmem neye oranı ya. Şimdi Tonguç çok basit düşünelim. Bu üç ve dört ise bu üç kat olacak, bu da dört kat olacak değil mi evladım? Bak bu bunun kaç katı hemen söyler misin bana evladım benim?
üç.
Süper. üç kere üç dokuz. Peki bu da bunun o zaman üç katı olacak. Yani cevabımızın çatarank diye on iki olduğunu söyleyebiliriz.
Oh be.
Zaten bir yöntem daha var. İçler dışlar çarpımı, onu göstereceğim sana. Ama buradaki mantık şu. Ya bu üç katına çıkmış, bu da üç katına çıkacak. Mantık olarak aynı bir oranda artmalı. Aynı katı.
Mantığın bittiği yerde matematik başlar.
Süper zekisin gerçekten. O askerlik olacak tabii.
Pardon.
Şöyle bir mantık var. iki bölü üç eşittir altı bölü dokuz mu? Evet doğru. Neden? Çünkü bak bu üç katı bu üç katı. Eyvallah, problem yok.
Tamam.
Peki ben bunun e, ben bunu e, başka bir türlü nasıl yazabiliyorum? iki bölü üçü ben şöyle yazabilir miyim? iki bölü üç yazabilir miyim Tonguç evladım benim?
Doğru.
Peki altı bölü dokuz, altı bölü dokuz yazabilir miyim evladım benim? Yazabiliriz.
Evet.
altı bölü dokuz. Şimdi mantık olarak şöyle düşünüyoruz. Bak. Burada eşittir değil mi, bunların arasında eşittir var.
Yani.
İşte bak şuradaki eşitliğin hemen yanındaki iç taraftakilere biz içler diyoruz Tonguç'um. Dışarıdakilere, en dıştakilere ise dışlar diyoruz.
Kolay.
Matematik diyor ki bir orantıda içler ve dışlar yer değiştirebilir. Yer değiştirilebilir ve aynı zamanda içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir diyor matematik. Matematik arkadaşımıza biz ne diyoruz Tonguç evladım benim?
Allah senin ne halin varsa versin.
Aynen, ne diyorsun <laughs> saçmalama. İçler dışlar çarpımı şöyle de gösteriliyor. Böyle böyle yapıyorsun arkadaşlarımız. Bazen böyle yapıyorlar. İçler dışlar. İçlerle dışlar birbirine çarpılıyor. Bak iki ile dokuz çarpılıyor. üç ile altı çarpılıyor. üç ile altı çarpılıyor. iki ile dokuz çarpılıyor. İçler çarpımı dışlar çarpımı eşit. Gel deneyelim bakalım. iki kere dokuz. altı kere üçe eşit mi Allah'ını seversen bakalım hemen.
Hesaplamam lazım.
on sekiz, on sekiz birbirine eşit oluyor. İşte bu kadar. Geldik orantı mı değil mi kuralına. Mantık olarak hemen demin öğrendiğimiz şeyi kullanalım. İçler dışlar çarpımına eşit olması gerekiyor. Bununla bunu çarpalım hadi. üç kere altı on sekiz.
on sekiz.
iki kere dokuz on sekiz. Allah Allah bu eşit. O zaman bu bir orantıdır diyebiliriz.
Bizimlesin.
Hemen bununla bunu yapalım. bir kere yirmi yirmi. E, iki kere on e, yirmi. E, bunlar da birbirine eşit. O zaman bu da bir orantıdır. Geldik dört kere yirmi beş yüz. beş kere on altı seksen.
O da yüz.
Yuh. beş kere on altı seksen.
Ha.
O zaman bunlar birbirine eşittir. Dolayısıyla bu bir orantı değildir. Bunları öğreneceğiz, merak etme. Geldik orantı çeşitlerine. Doğru orantı ve ters orantı mantığı var. Doğru orantıda şöyle bir kural var. Eğer bir çokluk arttıkça diğeri de artıyorsa doğru orantılıdır.
E, biri azalınca diğeri de azalıyorsa ters orantıdır. Yani pardon doğru orantıdır. Yani artıp e, diğeri de artıyorsa veya azalınca diğeri de azalıyorsa doğru orantıdır. Yani mantıklı ilerliyor. Mesela ben mutlu oldukça sen de mutlu oluyorsun. O zaman biz doğru orantılı insanlarız.
İnşallah.
Ama ben mutlu oldukça sen üzülüyorsan Tonguç'um veya ben üzüldükçe sen mutlu oluyorsan Tonguç'um, burada ters bir kötü bir şey var.
Aa, o zaman biz kötü insanız.
Ha, bu ters bir şey. Yani bu gerçekten de bu, bu bize ters.
Arkadaşlar ters, hocalığa, öğretmen...
Bu bize ters. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben mutlu olunca sen de mutlu oluyorsan, ben üzülünce sen de üzülüyorsan o zaman biz dost. Dosttan doğru orantı aklına getirebilirsin Tonguç evladım benim. Bu da düşman aslında. Bu, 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 bu sevmiyor.
Rezalet.
Ters, bize ters bunlar diyoruz.
Sevmiyoruz.
Ve geldik doğru orantıdaki mantığa. bir kilogram elma iki T L ise üç kilogram elma kaç T L'dir Tonguç?
iki T L'dir. Çünkü doğru.
Yuh!
İkisi aynı olması lazım.
Evladım kilogramı arttıkça ödediğimiz fiyat da artmaz mı?
Ha.
Dangoz evladım benim. Bak bir kilogramı iki T L ise üç kilogramı bunun üç katı olan altı T L olmak zorunda. Peki bir kilogramı iki T L ise on kilogramı aslında bunun on katı olan yirmi T L olmuş.
yirmi.
Süper zekisin gerçekten. İşte buna biz doğru orantı diyoruz. Bak kilogram arttıkça, kilogram arttıkça fiyat da artıyor. Dolayısıyla iki çokluk aynı oranda artıyor, artıyor veya azalıyorsa, azalıyorsa bunlar doğru orantılı çoklar. O zaman kilogramla, elmanın kilogramıyla e, şeyi, e, fiyatı arasında nasıl bir ilişki varmış? Doğru, doğru bir orantı varmış Tonguç önemli, süper zekisin. Geldik ters orantıya. Bir duvarı bir işçi altı günde boyarsa eş güçteki iki işçi kaç günde boyar demiş. Bak şöyle düşünelim. Bir elin nesi var?
İki elin nesi var?
İki elin sesi var demiş atalarımız. Neden bunu demişler? Çünkü bir işçi bak bir işçi e, eğer altı günde yapabiliyorsa sen söyler misin bana iki işçi kaç günde yapar Allah'ını seversen?
Daha kısa sürede yapar. Ee, mesela on günde yapar.
Evladım bir işçi altı günde yaparsa iki işçi kaç günde yapar?
on iki günde.
Ne, niye peki? Söyle bakayım bana.
biri iki ile çarptım iki.
Harika. İki, iki katına çıkıyor değil mi?
altı iki ile on iki.
Peki mantıklı mı düşünelim? Bir işçi altı günde yaparsa iki işçi daha uzun sürede yapar mı? Ne kadar dangoz bir düşünce.
Aa.
Yani sen ne kadar dangoz bir düşünceye saplanmışsın. O zaman söyler misin bana doğrusunu?
Aa.
Daha az günde yapması gerekiyor değil mi? O yüzden bir elin nesi var, iki elin sesi vardan diyoruz ki daha az günde yapmak zorunda. O zaman on iki gün olmayacak, bunu biliyoruz. Peki kaç günde olacak biliyor musun? Bak Tonguç'um ben bunu iki katına çıktı, çıkardığım zaman daha hızlı yapacağımız için bu da yarıya düşecek. Yani üç günde yapabilecek.
Aa.
Yani daha kısa sürede olacağını bu iki katına çıkınca bu da ikiye bölünmesi gerektiğini söyleyebiliriz Tonguç.
Hocam bir elin de sesi var bu arada bakın.
Evet, tebrik ediyorum, bravo diyorum seni.
Siz bir elin sesi yok dediniz ama bir elin de sesi var.
Evet. E, evladım ama iki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa Tonguç evladım benim, azalıyorsa bunlara E, ters orantılı çokluklar diyoruz. Bravo diyorum sana.
Bravo.
Ve geldik orantı sabiti kuralına. Burada da çok e, birazcık teorik bir şey. Çok da önemli bir şey değil ama sana ileride zaten göreceksin, merak etme. A ile B doğru orantılıysa K diye orantı sabiti denilen bir şey var. Bu aslında A'nın B'ye bölümüyle bulunuyor. Doğru orantıda iki çokluğu birbirine bölerek buluyoruz. Ama ters orantılı ise iki çokluğu birbirine çarparak buluyoruz. Mesela x artı bir ile y doğru orantılıdır tarzında bu astro matematik soruları gelecek karşına. Ve x üç iken y dörttür demiş. X yedi iken x kaçtır demiş. E, pardon, y yedi iken x kaçtır tarzında sorular gelecek. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. X artı bir ile y doğru orantılı değil mi Tonguç öğretmenim?
Evet.
Doğru orantılı çokları ne yapıyorduk biz birbirine? Bölüyorduk. O zaman e, x üç iken x artı, şimdi x artı bir bölü y yapmam gerekiyor. Çünkü burada bir doğru orantı var. Doğru orantı olduğu için ben x yerine üç yazar, yazınca bak üç artı bir dört eder bölü y yerine dört yazdım dört bölü dört. Peki ben e, y yerine y yerine şurada alt, aşağıda yedi yazsam x artı biri bilmiyorum. X artı biri bulmaya çalışalım. Bunlar orantılı, orantıda orantı sabiti dediğimiz şey aynı kaldığı için, sabit bir sayı olduğu için bunlar birbirine eşit olacak Tonguç'um. Yani bunun buna bölümü bir değil mi Allah'ını seversen?
Evet.
O zaman bu da yedi olmak zorunda. yedi bölü yedi de birdir.
Yani.
Dolayısıyla x'in buradan altı çıkacağını şeklinde problemler çözeceğiz. Bravo diyorum sana. Gerçekten konuyu çok güzel bir şekilde anladın.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım sana görüyorum.